Sakin. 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 Ayağa kalkın, böyle durun arkadaşlar.
Bir şey oldu.
Sırf belinizi tutun.
Bir şey oldu.
Asıl.
Bir şey yok, bir şey yok. Sakin, sakin, sakin.
Sakin.
İyi misin?
Sakin. Sakin. Belini ol. Belini ol. Belini ol. Asıl. Asıl sakin.
İyi misin baba?
Sakin.
Kafamın üstüne oturunca bir şey oldu.
Arkadaşlar.
Nerene bir şey oldu?
Arkadaşlar. Sakin.
Tamam, tamam, herkes tamam.
Sakin.
O kadar çabuk geldi ki onu fırsat kalmadan ben kaburgamın üstüne oturdum. Ve çok birden bir şey saplandı ve çok acı, acı canım yandı. Sonra onu tabii nefes alarak düzeltmek lazım. Ama tabii o arada benim e, bir uçak, iki bu, e, bütün sinir sistemi <laughs> alt üst dev dalga çok aslında şaşılacak bir şey değil. Ama tedbirsizlik ve ben korktum yani. Gerçekten korktum. Ve bir ara dedim ki ay ben uçağa bineyim, buna binmeyeyim. <laughs>
Bakın dalga geldiğinde şunu yapıyoruz ata biner gibi.
Evet, popoyu kaldırman gerekiyor.
Hafif kaldırın, hafif.
Tabii kaldırman gerekiyor.
Çarptı çarptı bir yerini çarptı.
Hey, okey, okey, okey.
Tamam, olduğu yerde dursun şimdi.
Maç bitti. Beraber aynı bot geliyor burada. Buradayız. Sonra bir tane dalga, büyük dalga. beş metre. beş metre bilmiyorum. üç. üç ya da üç, dört. Aa, ben böyle bekliyor. Sonra hep burada <laughs> no problem. <laughs> Devam çabuk çabuk.
Yatıyorum ben. Bir vızıltı diyorum. Öyle suratımda bir vızıltı geziyor. Sonra ben battaniyeyi aldım, iyice kafamın içine koydum böyle. Kafamın üstüne koydum. Yani başımın hiçbir zerresi dışarıda gözükmüyor. Ona rağmen abi arı vız vız hala içeri nasıl girerim diye kendi kendine bir mücadele ediyor. Kendini yakıyor, kendini bitiriyor böyle. Vız. Diyorum ki içimden kardeşim git bak orada Derya var, Pascal var, etli metli adamlar. Bizle ne uğraşıyorsun? Vücudumuzda iki gram kan yok zaten. Git onları saldır diyorum. Yine arkadaş dinlemiyor. Yine hala mücadelede elimle itiyorum. Babacım git diyorum, işinde gücünde ol ya. Bırak bizi diyorum. Zaten conta yakmışız burada. Açlık bir taraftan, sefalet bir taraftan, yokluk bir taraftan, üstümüz başımız daha kirpas içinde, hala kirpas. Yapma dedik bize. Ondan sonra baktım abi olacak gibi değil. Bir kalktım bir tane koydum. Abi Mefta bir ruhuna Fatiha okudu.
Takım arkadaşlarımı suçlayamam kaybettikleri için. Yarın yine kazanabiliriz, e yarın yine kaybedebiliriz. Ama kaybedince vay efendim çok güzel oldu, çok iyi oldu, hadi göbek atalım. Yani inanamadım, hayretler içerisinde kaldım ya. Bu takım benim takımım olamaz dedim ya. Kaybederken üzülmeyenin kazanmaya hakkı yoktur. Kaybederken üzülmeyen kaybetmeye mahkumdur.
Herhalde abi, her şeyi biz mi kazanacağız?
Ne yapsın, normal. Hasta mıdır nedir? Kazanınca yaylayla, kaybedince böyle.